Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi e, geçen hafta BIST yüzü analiz etmiştik. Şimdi bugün çok hareketli bir gün yaşadık. Çok sert, hızlı bir düşüş yaşadık. E, o yüzden şöyle sıcağı sıcağına bir daha değerlendirelim arkadaşlar. Aslında geçtiğimiz cuma günü bu düşüşten bahsetmiştik. Ama bu kadar sert olur mu olmaz mı? Tabii o kadarını bilemezdik. Şöyle bir çizim yapmıştık arkadaşlar. Ve dedik ki şuradan bir düzeltme gelebilir. Nereye? Dedik bin dört yüz on beşe, hatta daha altına da sarkabilir ve sarktı arkadaşlar. Yani burada bir kulp oluşturabilir. Şimdi bunun kulp mu değil mi olduğunu henüz tam bilmiyoruz. Şu an sadece bu süreç işliyor arkadaşlar. Eğer, eğer arkadaşlar şurada belirttiğimiz destekler mesela bin e, kaç? bin üç yüz doksan iki e, kritik destektir. Bu desteklerin tutması gerekiyor arkadaşlar. bin üç yüz doksan iki, bin üç yüz yetmiş altı ve bin üç yüz altmış desteklerinin tutması gerekiyor. Eğer bu destekler tutarsa en azından bin üç yüz doksan ikinin tutması gerekiyor. Bu bir e, fincan kulp formasyonuna işaret eder ve ana hedefimiz olan bin beş yüz yirmi dokuza doğru bizi götürür arkadaşlar. Eğer ki bu düşüş bu şekilde devam ederse, yani inişli çıkışlı da olabilir, o zaman da ana e, trend desteğimize ulaşacağız anlamına gelir. Mesela e, şu yeşil çizgiyle belirttiğimiz seviyeye doğru gelir. O seviyede her geçen gün yükseliyor arkadaşlar. Her geçen gün yükseliyor. Yani mesela yarın itibariyle bu seviye bin üç yüz otuz altıdadır. Birkaç gün sonra bu böyle debelenmeye devam ederse, yani zigzag çizerek devam ederse birkaç gün sonra bin üç yüz altmışlara tekabül eder ki sıcağı sıcağına günlük ve haftalık bunun analizini illaki yaparız. Ama şunu söyleyeyim, bugün biraz aşırı satıldı piyasa, sonlara doğru hacim de yükseldi. bin dört yüz seviyesinde kapattık. En düşük seviyede kapattık. Ama açık konuşmak gerekirse şu an için panik değiliz arkadaşlar. Zaten bir miktar nakitteyiz. Genel olarak yani bu düzeltmeyi bekliyorduk. Yani sadece mum biraz fazla uzun oldu. Şuradaki mumlara benzedi. Çok sevmediğim bir düşüş şeklidir bu. Ama dedim çok önemli değil. Yani bu seviyeye değebilir. Ana trend desteğine değebilir. Veya buradaki fibonacci desteklerinden biri tutar ve akabinde eğer çok önemli bir olay olmazsa yoluna devam eder. Bu anlamda Stop noktası olarak bu ana trend desteğinin kırılıp kırılmamasına bakacağım açıkçası. Eğer bu e, ana trend desteği kırılırsa arkadaşlar bir miktar e, hissedeydik. Oradan da çıkmayı planlıyorum. Çok uzun vadeli hissem hariç. Herkese bol kazançlar diliyorum.